Baba, senin en çok sevdiğin kadın oyuncu kim?
Buyur kızım. Tabii ki Jennifer Lopez kızım.
Git akşam çayını da Jennifer Lopez iç, tamam mı?
Ya ne alakası var Yaprak? Ya Öykü senin de ağzına tüküreyim. Şöyle sorular sorma şunun yanında ya. Ya canım Jennifer Lopez'i kıskanmak nedir ya? Biraz uzak durun. Dokunmayın yalnızlığıma. Gözlerinizle tüketmeyin beni. Sözlerinizle yaraladığınız gibi. Ah be sevgili. Bunlar senin marifetin. Kırıp parçaladığından beri kalbimi kimseye tahammülüm yok. Öyle ki ölsem sebebini bilen yok.
Kim bu hıyar? Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor.
Evet haklısın, hıyara benziyor.
Neymiş? Çarşafları yıkayacakmışım. Neymiş? Yerleri silecekmişim. Ben prensesim, bunları yapamam.
Kızım kızım kız ağa, kızımı vermem uzağa. Kızıma görücü gelmiş elli ağa bir paşa. Kızıma görücü gelmiş elli ağa bir
Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli.
Türk olduğunu Türk'üm demeden göster.
Aman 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 parmağım ağrıyor, omuzlarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, sırtım ağrıyor.
Hey, the bitches they hate and you can't miss what you never had. Hey, hey.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.